Be.
Eskiyi canlandırıyor.
He. Bu ev kimin?
Aşçının evi daha şu.
Şu mu? Onda kimse yok herhalde.
Eskileri çekin, eski evleri.
Tabii eskiler. Buyur. Eski evi çektim çektim. He. Şu Ali. Ali şeyle bak. Ali.
Kar mı yağmış ya?
Karlara baksana.
Şunlara bak ya.
Bak Ali dikildiğimde şöyle buzu gözle.
Epey de kar varmış dayı.
Allah kar dolu bak.
Kardeş dolu dolu yağdı.
Dur oraya. Gördüğümüz e, kar görüntüsü kış değil. Bu e, ayın yirmi beşinde, beşinci ayın yirmi beşinde köyümüze yağan bir dolu şeyi. Yani bütün meyveleri, sebzeleri hepsini vurup indirmiş aşağı. Şu anda da gördüğünüz gibi görünüyor zaten. Bak, e, buzun bir tanesi diyebilirim ki büyük bir misketten çok çok büyük yani. Ufak bir top kadar var yani. Sen buradasın diye kamerayı getirdim tam buraya.
Sahi mi?
Ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sabah geldin, sağ ol.
Sağ ol. Ne diyorsun, nasılsın?
İyiyim, ne diyeyim. Sabah geldin, Allah razı olsun.
Sağ ol. Ne diyorsun hala? Fotoğrafını çekiyor.
Bay bay edeyim ben mi yavrum? Fotoğrafımı çek.
Geldiniz ya.
Sağ ol abi.
Hoş bulduk Süleyman dayı.
Kamera.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ana. Bir de arabayı düzenliyor.
Ne diyorsun? Ne var ne?
Dur yavrum.
Sağ olasın.
Dolu.
Ha, sen de hoş geldin. Hoca!
Ulan Üllü dayını gel mi?
He.
Ali gel bayım Ali.
Hoca!
Yavrum.
Neredesin lan?
Şöyle tam çıkarken.
Haydi!
Ana.
Şu anda çekimini yaptığımız ev bizim Müllü Hoca'nın evi değil de herkes tanısın <laughs> seyrederken. Şu anda kendisini çağırdık, kapıya çıkmak üzere. Hoca haydi neredesin hoca? Kapıya çıktı. Hoca bir bay bay et bayım oradan.
Vay vay kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk hoca.
Dayı, Mıskocu Hoca değil mi bu?
Yok. <laughs> Hareket yap böyle yap.
Vay vay vay.
<laughs>
Hele oyna iki de oyna.
Ben kaymayayım ki oynayayım. La ilahe.
Hocam ne diyorsun, nasılsın?
Hamdolsun iyiyim, sen sağ hoş daha hoş geldin.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam kızım. Anne nerede? Bak, ver bakayım.
Dayı az yavaş gidersen şu çekim şuraları bir güzel olur.
Efendim? He? Efendim?
Yasin.
Hoş geldin.
Ne diyorsun sen burada ne uğraşıyorsun?
He? Ne olmuş ki Zerdali'ye?
Ne bileyim gelin başım tutsun gel.
Adam bir şey olmaz. Bırak ne edecek, ne uğraşıp duruyor ya?
Yani uğraş. Zaten Allah uğraştırmadı.
E bu halada bir tane zerdelesi yukarıda uçacak diye uğraşıp duruyor. Haydar. Bu evler kimiydi?
Haydi
Bu da Hacı Mahmud'un.
Aynı. Eski bölgenin yeri.
Ey Allah'a şükür. Bu gördü... Ali.
Devam dayı. Konuş.
Bu gördüğümüz ev de bizim e, rahmetlik oldu herhalde değil mi? Hacı Mahmut dayının evi. He.
Eski bölge.
Çek.
Bak A kamera, sarı çiçek ağası Para Hasan dayı kameranın geldiğini duydu. El arabasını kaptı, geliyor bize doğru. Geliyor madem, bir arabada buz doldursaydın oradan. Eri dolur mu? Bak oradaki doluları.
Dayı bu, ki, bu ev kimin?
Şu anda çekimini yaptığımız ev bizim Hacı Yahya dayının evi. Yahya dayı bunu sana seyrettirirken orada bedava seyir yok. Derneğin en azından yirmi beş kiloluk boyasını senden alırım. Haberin olsun bak. Zülal dayının evi.
Bilalım, Bilalım. Bu da mahallenin oda oda.
Bu, burası ne?
Burası bizim yukarı mahalledeki olan misafir odası. Gelen misafirlerimiz burada. Hacı hala. Ne diyorsun, nasılsın? Gel bak bir dakika, Mustafa seyredecek bunu. Kaçma oradan, gel beri gel. Beri uca doğru gel, uca doğru. Ya gel beri gel uca doğru, korkma kaçma. Bu çekimini yaptığımız ev bizim Hidayet dayının evi. Bu da Nazlı halam oradan işte bizi seyrediyor. Bak oğlu Çakmak'a bay bay etmek istiyor oradan.
Hilmi Çakma mı?
He, Hilmi Çakmak'ın anası.
Ha.
Sen de hoş geldin.
Dayı bu yukarı mahallenin değil mi?
Tamam oğlum gel işte köydeki çeşme.
Ne?
Kudüs'ünün.
Söyle hayla yanına yaklaş yanına.
O da Kudüs'ünün evi, Kudüs'ünün.
Güttüsü yamaçın mı?
Aşağıdakileri de söyle hayla sesin çıksın.
Şu ev kimin?
Ee, orası Hazım Hasan Hüseyin'den.
Burası rahmetlik Hasan Hüseyin dayıyla Ahmet Çavuş'un evi. Şu anda görüntüsünü aldığın ev. Onun bir aşağısındaki görünen bizim Ali dayının evi. Ali dayı derken Yeri Ali deyin de herkes anlasın. Ha. Ali gel böyle. Böyle hem ilerle. E şu anda buradan itibaren görüntüsünü aldığımız yer
Kaya Çavuş'un evi.
köyümüzün marangozu mu diyeyim, ustası diyeyim, her işinde yardımcı olan Kaya Çavuş'un evi.
Marangozu.
Şu anda görüntüsü oraya doğru gidiyor. Buradan böyle Kaya Çavuş'tan başka yok herhalde. Hep sıradan düzmüş işte. Git hayla çek de gel. Alırsa buradan itibaren böyle zaten sondaki ev Muammer'in, bizim motorcu Muammer'in. Bak gel burada Kaya dayının galeri dükkanı. Kaya dayının mekanı işte.
Motor da mı Kaya dayı?
Motor da Kaya dayının, araba da Kaya dayının.
Oh oh tam şirketleşmiş.
Onun yan tarafındaki samanlığı, onun bir öbür yandaki de bizim Muammer abinin.
Ha şu kötü karı da bir.
Şöyle balkona doğru da bir tut da parlak ablayı da çek. Çek.
Sorma be.
Allah Allah. Hayret bir şey çekmesin beni diyor ya. Ya
Gel gel buraya gel gel. Gel ya.
ya gel öyle gel buraya doğru bakma ya.
Gel ya.
O bir hatıra, yarın ölüm olur, kalım olur, bu ebedi şey ya.
Ana. Allah Allah.
Adam kaçar mı ya?
Gel ya.
Görüntüle de gidelim.
He mi?
Ha ha.
Eve mi geldin?
Ha sabah geldik.
İyi o zaman. Senin şunda ne var be?
Efendim. Haberi haberi.
Hmm.
Hacı dayı biz geliyor. Gel Allah. Hadi hadi gel yeter. Şu buraya in de şöyle.
Dayı bu kimin evi?
Burası Hacı Mehmet Ali dayı, de, Gödük Mehmet Ali dayının evi değil de herkes anlasın. Öbür tarafındaki de Mahmut Aslan'ın evi.
Şu mavili olan.
O mavi kapılı olan Mahmut Aslan'ın, burası da Gödük Mehmet Ali dayının. Onun bir üst yanında şu görünen rahmetli Yamil dayının evi. Ve şöyle çevirdiğimiz zaman karşıda bakın orada evlerimize giden su deposunun kazanı görünüyor.
Bizim.
Heh, tamam tamam tamam.
Dur zoomlayayım da. Şu şu.
O beyaz şey söyledim az önce ya, orası su, evlere giden su deposunun kazanı yani.
Ha.
Heh. Şimdi çay tarlada yapılan su deposunun kazanı orası.
Ha. Böyle yaşayın.
Vallahi hadi gel.
Lan bir.
Hadi sonra çakarsın.
Hadi çekiyor, çaktığına göre. Kendimize bir bilmem çakı bile vermez.
Ben hadi sonra çak.
Aa, neydi lan?
Nerede anahtar?
Hayatın güzelleşmişsin ya.
Su yok, elektrik yok. Ee, ayvar nerede?
He, sular elektrikleri yok.
Ne içiyor?
Dayı, dayı.
Gelin, ne içiyor, ne yiyeceğiz?
Dayı kaynanan da güzelleşmiş vallahi bak. Maşallah.
Ha, sağ. Hoş geldin köyde.
Nereye satar ya? Boş bulduk sağ ol.
Demek ki o zaman kaç yaşındaymış efendi bakayım. Benim öldüğüm ya. Onlar bu kadar.
Amına koyayım tepesi yukarı çekiyor, şeyi çekiyor Allah aşkına. Daha şunları görmüyor musun? Aşağıları değil, aşağıya aldık, hep aldık, aldık. Gel oğlum bak ha buradan tam boyu yukarı çek, gel gel.
Şu, şu malzemeden.
Şey, mıhtara dönder, mıhtara.
Mahallesi daha onun altı gözükmüyor. Tabii bizim Boztepe geliyor. Boztepe de ünlü bir depedir. Çok böyle güzel bir depedir. Burayı da ihmal etme. Şahane bir çekim.